Evet, İsmet abiyle geçen bir röportaj yapmıştık. Engelli evlatları var, hatta üç taneye yakın. Bazılarının diyelim ki e, ufak engelleri var. Bir tanesi var ki onun için yardım istiyor zaten devletten.
Ağır engelli.
Ağır engelli durumda. E, olayı sizlere özetliyorum. Bu kardeşimiz de e, böyle beş altıncı katlarda falan mı duruyor?
Evet, dördüncü katta.
Ha, as- yani yüksek katta duruyor. Asansör de yok bu binada.
Ne kalorifer var.
İnmesi çıkması eziyet. Kalorifer de yok.
Ya, çocuk dondu.
Kaloriferi de yok. Yani İsmet abimizin devletten şunu istiyor, devlet yetkililerinden. Yani bu Trabzon Belediyesi olabilir, Trabzon Valiliği olabilir, e, Araklı Kaymakamlığı olabilir, Araklı Belediyesi olabilir. Yani bir yatırımı, ufak bir yatırım veya bir yere yaptığınız yatırımı bu İsmet abimize ve onun evladına e, ayırabilirsiniz. Sizden naçizane tavsiyem devletin bu imkanlarından ufak bir miktar İsmet abiye ayırmanız. Ve şöyle bir şey diyeyim İsmet abi, numaranı söyler misin?
sıfır beş yüz otuz dört yedi yüz on sekiz altmış seksen üç.
Evet, bir yetkilinin İsmet abiyi arayıp onunla bir görüşmesini rica ediyorum ve aynı zamanda bir de durumunu gidip yerinde analiz etmelerini diliyorum. Şimdi e, İsmet abiye soracağım, o size cevaplayacak. Evet İsmet abi, şimdi bize şu an en büyük sıkıntıyı anlatabilir misin?
Ya ben hem şeyi yaptım, yani devlet büyüklerine müracaatımı yaptım.
Evet.
Bu çocuk bu böyle böyle bir halde. Buna hiç kimse sesimi duyan olmadı yani devlet büyüklerinden. E buna ben daha yap ne yapayım ben daha ne yapacak bir şey yok. Ha orada bir tane sadece bir seyyar bir ev bana şey etse, kaymakam şeyi bağlılık. Ben onda o çocuğu kurtarırım. Kimisi, kimseyi de rahatsız etmez. Beni kimse rahatsız etmez.
İsmet abi şunu mu şunu mu diyorsun?
Bunu
Prefabrik bir ev yüz metrekare, yüz elli metrekare veya bu Araklı'da olması gerekiyor, doğru mu?
e, e, evet, e, evet, e, evet. Zaten apartmanda ben otursam milleti rahatsız ed- ederim icabında.
Ve evet, evet, ba bağışında zaten bir ufak sıkıntı da var diye biliyorum.
Millet beni rahatsız eder. E, e, maaşı zaten yetmiyor bir.
Şimdi bak İsmet abi, senin şimdi ne demek istediğini ben anlatmak istiyorum. Sen dertlisin. Her derdi çeken bilir, e, konuşan bilmez.
Engelli ailesi her zaman dertlidir.
Evet, Rabbim sabır versin. İnşallah devlet yetkilileri de bir nebze olsun sizin yükünüzü hafifletir. Şimdi e, sen diyorsun ki hiç olmazsa prefabrik ev bile olmasın diyorsun ama diyorsun ki ya, ya birinci kat olsun, yani hemen dışarı çıkabilsin çocuk ve aynı zamanda elektrikli arabası da yok, doğru mudur?
E, e, ben e, yok, yok.
İtme vasıtasıyla götürüyorsun yani eski usul.
He, hiçbir tanesi yok. Hiçbir tanesi şey yok.
Bir de acil bu kardeşimize e, elektrikli bir e, engelli aracı lazım. İnşallah kavuşur.
He, ben ben on bin liradan şey dokuz bin liradan ben onu yapacak halde değilim.
Anladığım kadarıyla. Evet, seni anlıyorum.
Bir kira sekiz bin lira, dokuz bin lira.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. İsmet abi şu an kirada mısın? Kira, kendine ait bir evin var mı?
Kiradayım da yok, nerede olur?
Köyde arazin var mı?
Arazi de yok doğru dürüst.
Arazin daha ufak tefek yerler var.
Yok.
İsmet abimiz şu dışarıda görmüş olduğunuz bisikletle şu anda hayatını bir yere gidip gelmeyi ayarlıyor. Kendi çalışamıyor. Yani böyle göründüğüne bakmayın, ağır işlere gelemiyorsun. Doğru mu İsmet abi?
Doğrudur.
Ee, yani durum vaziyet bu ama bazı emekli kardeşlerimiz var. Sağlığı sıhhati yerinde hala da çalışıyor.
Ya, ya yap, yapan yapar.
İşini gücünü görenler de var ama İsmet abimiz böyle yani dışarıdan bakıldığın zaman sağlam duruyorsun. Tam Osmanlı adamı ama içten sıkıntılar var.
Ya, ya öyle
Seziliyor bu. Ee, şimdi İsmet abi senin sıkıntılarını az çok anladılar.
ben ya ben çalışsam da bile o çocuğun şeysini ben yani ev konusunu gideremem.
Evet, çocuk peki üzülüyor mu yani? Çocuğun durumu nasıl?
Üzülmüyor oğlum ya. Çocuk bile diyor ki burada diye durulur mu diye soba yok, o yakacak yok, kalorifer yok. Çocuk bile değil onu ya. Engelli çocuk. E benim yapacak gücüm yok. E, Dört, dördüncü kattan başka birinin olsa o nasıl şey eder? Diyelim ki hasta oldu. Ben onu nasıl şeye hemen şey edeceğim? Alçak bir yerde olacak ki hemen alada gidersin. Dördüncü kattan inecek aşağı da şeye yetiştireceğim. Hani doktora yetiştireceğim. Şuraya. Yani başka biri olsa yani o hayatı yaşar mı?
Yani yaşamaz da İsmet abi şöyle bir durum var. Ben sana bir şey diyeyim. Ya kimse istemez. Senin durumunu şimdi kimse de orada sen anlatmadıkça da bilemez.
Ya ben Cumhurbaşkanlığına da dilekçe verdim.
Evet.
Valiliğe kaç sefer şey verdik. Buradan geliyor, oradan yazı buraya yollayırlar, buradan kapatıyorlar.
Ee, bu-
Örtbas ediyorlar. Yani bunun şeysi yok.
yani ihtiyaç sahibi değildir diye.
İhtiyacı yok. Yani bunun nasıl ihtiyacı yok? Ev, ev konusunda ev ben maaş almakla bir şeyi kaliberli yer mi alabilirim? Alabileceğim maaş yok. E şimdi
İsmet abi şimdi kalorifer, soba onlar her türlü ayarlanır. Bizim senin anladığım kadar ilk aciliyetin elektrikli bir araç. Bir de onu da geçtim o lazım da bir de birinci katta bir yer istiyorsun.
he, ona rahat edici bir yer. He.
Gene diğer ihtiyacın birinci katta olsa görülür. Bir de diyorsun ki bunun rahat yani bağırıyor mu çağırıyor mu ne gibi bir sıkıntı oluyor?
Ya bağırıp çağırması şey değil.
Diyelim ki çarşıya, Araklı'ya diyelim gitmeden de eğleyemiyoruz onu. Şey diyorlar yani tantane diyorlar hep buna şeye bırakma. Çarşıya bırakma. Ben bunu ne yapayım? Ne edeyim ben bunu? Şeyi mi tuta da bağlayayım onu gitmesin. Yani sıkıntı çok. Benim sesimi kimse devlet büyüklerinden duymadı. Kimse duymuyor.
Yok, dilekçe falan vermişsin zaten de.
Vermişi kaç sefer.
Burada yani demek ki senin üzerine bir şey görünüyor ki, bir şey var ki.
Yok benim üstüme bir şey yok. Oradan ortbaz ediyor.
Abi sen üzerine olmayabilir da başka şeyler vardır illaki.
Ya yok benim benim bir şey yok.
İnşallah detaylı incelenir.
Bir maaş var. Başka bir şeyim yok.
Tamam İsmet abi, son bir şey söylemek ister misin?
Ya son söylemesi öyle yani buna rahat edici bir yer bu devletin büyükleri şey etmesi gerekiyor.
Abi ben sana bir şey diyeyim mi? İnşallah bu çevremizde de zengin abilerimiz vardır. İnşallah sesimizi duyarlar.
Yok ben
Ee, bir olayı analiz ederler. Gelip adamları vardır illaki. Durumu bakarlar.
vat,
Yani bir yerden inşallah benim gücüm olsa şimdi öyle bir değnek olsa elimde ilk önce güzel bir ilk birinci kat hemen bir de sandalye
ben bir şey ben bir şey şey etmiyorum. Ona bir rahat edici bir yer.
doğalgazlı bir ev, e, o çocuk da rahat etsin. Zaten sıkıntıları var.
Ha.
İnşallah olur.
Bu, bu, bu çocuk diyelim ki banyo her zaman banyo banyoya girip banyo diye çıkaya ki soba yanmaz, kalorifer yok. Donaya soğuktan bunu yani bildiriyor.
Ama İsmet abi bir şey demedim de sen sobayı yakacaksın.
Ya yakamayırık.
Niye?
Dördüncü kata şey edemiyoruz ki.
Niye demişsin?
E, yok yok alıp çıkamayırık.
Odun mu götüremiyorsun?
Hem bir, bir ton odun üç bin dört bin lira. Onu nereden alıp şey yapıyor?
Ya İsmet abi odun işini o hallolur. Yani oralar çözüm.
Ya bir onun
Tamam onlar da bir sıkıntıdır ama o o
alçak bir yeri olması lazım.
anladım, evet evet.
He.
Yani o
Bu yüksek şey de bu olma, bu çocuk olma, şeyi çekiyor bu çile. Bunu her, bunu bu devlet, devlet yani bunu ben şey alıyorum diye yani bunu duymaz mı yani?
ha, ya sadece çocuk değil, siz de çile çekiyor.
Biz dile getiriyoruz şeyimizi. Yani ortbaz, ortbaz ediliyor.
Evet.
Başkasının şeysi olsa torpil oldu mu hemen anında yapılıyor da bizim şeyimiz yapılmaya. Kimse bakma, el etmiyor. Ne edeyim ben o?
Demek ki hepsinin bayağı yoğun işleri var.
He, yapmaya da ben ne yapayım? O, engelli ailesine bir kere özen gösterilmesi lazım.
Evet, doğrudur, doğrudur.
Sen engelli ailesi olmayacak mısın? Olacaksın. Sen de engelli olacaksın.
Evet. Yani o konuda her an kimin ne olacağını Allah bilir.
He.
İnşallah kimsenin başına bir şey gelmez de.
<clears throat> Yani e, benim istediğim yani ki bu engelli ailesi iki bin, üç bin lira şey almakla yardım. Yani ben bunu boş verdim bu şeyi alayım.
Olmaz, olmaz.
Bu böyle değil bu işte. O Bir ev almaya kalksan beş yüz lira, altı yüz milyar.
Ya ben mesela şey olsam engelli ailelerin durumunu incelerim. Çok üzerine bir şey yoksa mesela ver, alışveriş yaparken vergiden muaf olması lazım. Bir daire alacağı zaman kolaylık sağlanması lazım.
Yani hiçbir hiçbir yani şey değil.
Şehit aileleri misal, gazi aileleri, ama bunlar çok zenginlere bu toleransı sağlamasın.
Ha.
Çünkü devletimiz çok güçlü, yani güçlü, manen güçlü ama maddi yönden sıkıntılar var.
Ya ben ben apartman apartman istemiyorum şey daire versin dördüncü şey kattan.
Ee,
Ha orada bir bir şeyde ovada bile şeyi kursam verseler bana da kursak orada kimse beni rahatsız etmez, ben de kimseyi rahatsız etmem. O kadar, başka bir şey yok.
İsmet abi inşallah sesimiz duyulur kardeşlerim. İmkanı olanlar da videoyu paylaşsınlar. Ee, İsmet abi derdi çeken bilir. Anladın mı? Rabbim inşallah hayallerinde istediğini kurduğun şeyi nasip eder sana. O günleri görürsün.
Bu millet, bu millet öyle biliyor çoğu ki engelli lan uğraşmak çok kolaydı, basitti.
Şimdi bak şöyle diyeyim sana. Herkes buzdağının üstünü görür. Buzdağının altında neler var o buzdağı bilir.
Ha.
Rabbim sabır versin. Tez zamanda kurtuluş nasip eylesin.
Ya bunu bunu şa- vatandaş yani etmeyebilir. Yani gör, şey görmeyebilir. Bunu bu devletimiz şey etmesi lazım ki buna bir şey yapalım.
Ya şimdi baktığın zaman öyle yerlere öyle paralar harcanıyor ki üzülüyoruz.
Ha, bu,
Yani boşa paralar, sırf reklam olsun diye vesaire olsun diye paralar.
ya bu, bu çocuk bu çocuk da bir rahat etsin yani buna bir şey şey edelim.
Evet.
Bunu
Evet, çok bazı yanlış şeylerimiz var. Mesela örnek veriyorum, burada bir şey olacak ama ben televizyonlara bakıyoruz, sinemacılara, artistlere ödül veriliyor. Bak şimdi ödül veriliyor.
he,
Bak onları yadırgamıyorum, verilsin ama isterim ki aynı televizyon kanalları bizim Türkiye'deki bilim insanlarına, yabancı ülkede de olsun davet etsinler. Onlara da ayrı ayrı branşlarda ödüller verilsin. Bu yapılsın.
he, kim, kimseye de bir, bir suç
Yani mesela bede, mesela aklını kullan, bedenini, bedenini kullanana da ödül veriyorsunuz. Aklını kullanana daha çok ödül verilmesi lazım ki bu ülke kalkınsın. Kalkınma da teknolojiyle gerçekleşebilir. İnşallah bir hamleler var ama az olmasın, çoğalarak devam etsin diyorum ve seni Allah'a emanet ediyorum.
kim, kim, kimse kimseye de suç bulamayırız ki adam yapar yapmaz bize şey devlet yapar yapmaz.
Yok de, şu anda suç bulunacak devlet, bak devlet demek, devleti de insanlar yönetiyor.
Ha. Ha, al,
Eğer bir hata varsa oradaki mesela bu bölgedeki sorumlu kişinin hatası vardır. Biz devlet hata yaptı diyemeyiz. İnşallah o da hatasını anlar.
Allah al,
Gerekçesi vardır illaki. Durum bundan ibarettir.
al,
Seni Allah'a emanet ediyorum.
bu, ha, o ce, ce, tamam kava, şey
Hoşça kalın. Evet.